Mekkeliler peygamberimize hangi özelliğinden dolayı Muhammedül Emin demişlerdir? A. Güvenilir olmasından, B. Hoşgörülü olmasından, C. Merhametli olmasından, D. Kimseyi küçümsememesinden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen Muhammedül Emin lakabının anlamı güvenilir Muhammed'dir. Ve peygamberimize bu lakap güvenilir olduğu için verilmiştir. O hoşgörü sahibi, merhametli ve kimseyi küçümsemeyen bir insandı. Ama lakap olarak Muhammedül Emin onun en ağır basan özelliğiydi. Çünkü o asla yalan söylemez ve asla emanete ihanet etmezdi. Bu yüzden ona güvenilir Muhammed demişlerdi. O zaman doğru cevap A seçeneği olacaktır. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının güvende olduğu kimsedir. Bizi aldatan bizden değildir. Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol. Bu hadis-i şeriflerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Müslüman başkasını aldatacak bir davranışta bulunmaz. Yani bizi aldatan bizden değildir esasına uygun davranır. O zaman buna ulaşabiliriz. B. Müslüman yalan söyleyerek başkasını kandıramaz. Evet, Müslüman dilinden başkalarının emin olunduğu kişidir. O zaman başkalarını kandırmaz. C. Müslüman güvenilir olmalıdır. Kesinlikle elinden dilinden başkalarının güvende olduğu kimsedir diyor. Güvenilir olmalıdır. Müslüman çok çalışkandır. Bununla ilgili emekle ilgili, çalışmakla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. O zaman doğru cevap D seçeneği olacaktır. Çünkü buna ulaşılamaz. Bizi aldatan bizden değildir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A. Doğa sevgisi, B. Çalışmanın önemi, C. Dürüstlüğün önemi, D. Hayvan sevgisi. Bizi aldatan bizden değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dürüstlüğe verdiği önemi anlatmaktadır. O zaman doğa sevgisi, çalışmanın önemi ve hayvan sevgisi bu söz ile ilgili değildir. Ama dürüstlüğün önemi tamamen bu söz ile ilgilidir. Bu yüzden doğru cevap C. Cahiliye döneminde Mekkelilerin kızları olduğu zaman onları diri diri gömerlerdi. Ancak Peygamberimiz 4 kızı olmasına rağmen Efendimiz Mekkelilerin yaptıklarını yapmadığı gibi kızlarını da çok severdi. Bu parçada Peygamberimizin hangi yönü vurgulanmıştır? Doğruluğu, hoşgörüsü, merhameti, emin olması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kız çocuklarını diri diri gömmemesi onun merhametinden kaynaklanmaktadır. Onları çok sevmesi de yine merhametiyle ilgilidir. O zaman bu parçada anlatılan peygamberimizin yönü doğruluğu, hoşgörüsü ya da emin olması ile ilgili değil, merhameti ile ilgilidir. Doğru cevap C.
Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Mevlana bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine dikkat çekmiştir? A. Doğru ve güvenilir olma. B. Atik ve cesaretli olma. C. Merhametli ve affedici olma. D. İleri görüşlü olma. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol derken insanların doğru olması, güvenilir olmasına dikkat çekilmiştir. O zaman Mevlana bu sözüyle ileri görüşlü olma, merhametli ve affedici olma, atik ve cesaretli olma konusuna değinmemiş. Doğru ve güvenilir olma her zaman her yerde aynı doğruluğu taşımaya dikkat çekmiştir. O zaman doğru cevap A seçeneğidir. Ve onlar ki kendilerine emanet edileni korur, verdikleri sözü yerine getirir ve şahitliklerini dosdoğru yaparlar. Yukarıdaki ayetlerde peygamberlerin hangi özelliğine vurgu yapılmaktadır? A. Doğruluk, B. Cesaret, C. Sabır, D. Hoşgörü. Hoşgörü, müsamaha göstermek demektir. Bir şeye karşı anlayışlı olmak, onu hoş görmek manasına gelir. Sabır ise zorluklara karşı dayanma gücüdür. Dayanma gücüne biz sabır ismini vermekteyiz. Cesaret ise yiğitliktir, kahramanlıktır. Doğruluk da dürüstlük demektir. Yani her zaman özü ve sözü bir, doğru olmak manasına gelmektedir. Verilen ayet-i kerimede kendilerine emanet edileni korumak, verdikleri sözünü yerine getirmek, şahitliklerini dosdoğru yapmak, peygamberlerin doğruluk özelliği ile ilgilidir. O zaman doğru cevap A seçeneğidir. Peygamberimiz bir gün bayram namazından çıkıp eve giderken bir çocuğun arkadaşlarıyla oynamayıp üzgün bir şekilde onları izlediğini görmüş. Bunun nedenini merak etmiş, çocuğun yanına giderek onunla konuştuktan sonra babasının şehit, annesinin de başka biriyle evlendiğini öğrenmiş. Çocuğu evine götürmüş, karnını doyurmuş, ona yeni elbiseler almış ve torunlarıyla çocuğu bir araya getirerek oyun oynamasını sağlamıştır. Bu şekilde Peygamberimiz yetim çocuğa aile sıcaklığını yaşatmıştır. Bu olay Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliğini göstermektedir? A. Güvenilir oluşu, B. Merhametli oluşu, C. Sabırlı oluşu, D. Hoşgörülü oluşu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuğa karşı beslediği şefkat duygusu onun hoşgörülü olması, sabırlı olması ya da güvenilir olması ile ilgili değildir. Peygamberimizin çocuğa karşı yaptığı davranış ve ona karşı şefkat beslemesi Peygamberimizin merhametli oluşuyla ilgilidir. O zaman doğru cevap B seçeneğidir.
Peygamberimiz sadece insanlara karşı değil tüm canlılara karşı duyarlı davranmıştır. Ümmetine de duyarlı olmalarını tavsiye etmiştir. Peygamberimiz bu konudaki hassasiyetini bir kimsenin bir kediyi hapsederek açlıktan ölmesine sebep olduğu için cehennemlik, bir kimsenin de susuzluktan ölmek üzere olan bir köpeğe kuyuya inerek ayakkabısıyla su çıkarıp ona içirdiği için cennetlik olduğu örneğiyle ifade eder. Bu parçada Peygamberimizin özelliklerinden hangileri vurgulanmıştır? A. Güvenilirliği, B. Affediciliği, C. Dürüstlüğü, D. Merhameti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayvanlara karşı ve insanlara karşı duyarlı olması onun güvenilirliği, affediciliği ya da dürüstlüğü ile ilgili değildir. Onlara karşı duyarlı olup şefkat göstermesi tamamen Peygamberimizin merhametiyle ilgilidir. O zaman bu parçada Peygamberimizin merhamet özelliği vurgulanmıştır diyebiliriz. Doğru cevap D seçeneği. Başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm peygamberlerin özü ve sözü birdir. Hiçbir şartta yalan söylemezler ve hiç kimseyi aldatmazlar. Bunu kendine inananlar için de öğütlerler. Bu metinde peygamberimizin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır? A. İstişareye önem vermesine, B. Affedici olmasına, C. Merhametliliğine, D. Doğruluğuna. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asla yalan söylememesi, özü sözü bir olması, istişareye önem vermesiyle ilgili değildir. Çünkü istişare görüş almak demektir. Affedici olması ile ilgili de değildir. Merhametliliği de yine onun hiçbir şartta yalan söylememesi ile ilgili değildir. Duyarlı olması ile ilgilidir. Doğruluk. Peygamberimizin doğruluğuna vurgu yapılmıştır. Çünkü doğruluk özü sözü bir olmak, hiçbir şartta yalan söylememek demektir. O zaman doğru cevap D seçeneği olacaktır. Mekke'nin fethinden sonra kendisini buradan zorla çıkaranları bağışlaması, çok sevdiği amcasını şehit eden Vahşi Müslüman olmak istediğinde onu kabul edip bağışlaması. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından verilen bu örnekler onun hangi özelliğiyle ilgilidir? A. Doğruluğu, B. Affediciliği, C. Hakkı gözetmesi, D. Cesareti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'nin fethinden sonra insanları bağışlaması ya da Vahşi'yi bağışlaması onun doğruluğu ile ilgili değildir. Hakkı gözetmesi ya da cesareti ile ilgili değildir. Bu tamamen Peygamberimizin bağışlama yani affediciliği ile ilgilidir. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır. Herhangi bir canlıya karşı acıma, sevgi, şefkat duygusudur. Ahmet'in tanımını yaptığı kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Hoşgörü, B. Hidayet, C. Merhamet, D. Tevazu. Kelimelerin anlamlarına baktığımız zaman hoşgörü, müsamaha göstermektir, anlayışlı davranmaktır.
Hidayet ise doğru yol, hak yolu manalarına gelmektedir. Merhamet, şefkat demektir. Acıma duygusu, sevgi duygusu ve şefkat manalarına gelir. Tevazu ise alçak gönüllülük demektir. O zaman Ahmet'in tanımını yaptığı kavrama bakıp bu seçeneklerdeki kavramlarla karşılaştırdığımızda doğru cevabın C seçeneği merhamet olduğunu görmekteyiz. Çünkü merhamet, şefkat, sevgi, acıma duygusu demektir.